Yemeğimizin köftesini yapmakla başlıyoruz. Bir miktar kıymamız var. Kıymamızın içerisine şöyle iki yemek kaşığı kadar galeta unu ya da benim yaptığım gibi ekmek içlerinizi de ufalayıp yapabilirsiniz. Tuz, pul biber, toz biber, karabiber ve kekik ilave ediyoruz. Bir baş büyük soğan ve iki diş de sarımsağı rendeledim. Onları da içerisine ilave ediyorum. Tüm malzemeyi ilk etapta güzelce yoğuruyoruz. Yufkamızın arasına süreceğimiz sosumuzu hazırlayalım. Bir kasenin içerisine şöyle biraz sıvı yağ alıyorum. Böyle yarım çay bardağından fazla olacak şekilde. Üzerine de bir su bardağı kadar su ilave ediyorum. Çok fazla yufka yufka olmasını istemediğim için şöyle yufkamı ortadan ikiye kesiyorum. Çünkü çok kalın olacak. Öyle bir şey istemiyorum. Su ve yağ karışımımızı sürüyoruz. Eğer yufkasının biraz kalın olmasını istiyorsanız o zaman tek katına sarabilirsiniz. Yani benim gibi bölmeyip sadece tek yufkaya sarabilirsiniz. Yarım değil. Daha sonra yufkamızın kenar kısımlarını bu şekilde katlıyorum ve hazırlamış olduğum köfte harcımı köftelerimizi şu şekilde kaşık yardımıyla üzerine aldıktan sonra elimle düzeltiyorum ve güzelce yufkamızı sarıyoruz. Şu şekilde de güzelce sarıyoruz. Ve güzelce kesip fırın tepsimize yerleştiriyoruz. Kesmek için mutlaka keskin bir bıçak kullanın. Yoksa içerisindeki köfteler bastırdığınız zaman bir tarafından fazla bir şekilde çıkabilir. Öyle bir şey istemiyorum. O yüzden keskin bir bıçak yardımıyla kesip fırın kağıdı yerleştirmiş olduğum tepsime diziyorum ve yüz seksen derece fırında kızartıyorum.
Dilimledikten sonra bir fırın tepsisinin içerisine dizdim. Daha sonra yapmış olduğumuz su ve yağ karışımından şöyle yufkalarımızın üzerine sürüyoruz. Yufkalarımız bu sayede daha güzel çıtır çıtır pişecekler ve çok güzel bir şekilde kızaracaklar. iki yüz derece fırında yufkalarımız güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Güzelce kızardılar. Şimdi servise geçebiliriz. Kebaplarımız güzelce pişti. Şimdi size iki çeşit servis önerisi göstereceğim. Bir tanesi bu, bir tanesi de pilav ile yapacağım olan. Şimdi kebaplarımı bu şekilde dizdim. Size de bir ayrıntılı şekilde şöyle iç kısımlarını bir göstermek istiyorum. Dışı da çıtır çıtır zaten. Şimdi yapmış olduğumuz sosumuzu üzerine gezdiriyoruz. Sosumuzun içerisinde de bir tane domatesi rendeledim. İçerisine bir yemek kaşığı kadar da salça ilave ettim ve tereyağında pişirdim. İçerisine biraz da su ilave ettim. Böyle akışkan bir kıvam aldı. Şimdi bunu şöyle kebaplarımızın üzerine gezdiriyoruz. Beyti yoğurtsuz olmaz tabii ki. Yoğurdumuzu tabağımızın orta kısmına alıyoruz. Yoğurdumuzun üzerine de tereyağında yakmış olduğumuz toz biberi şu şekilde gezdiriyoruz. Yemeğimiz servise hazırdır. Üzerlerine çırpmış olduğum yoğurdumdan, isterseniz sarımsaklı, isterseniz sarımsaksız ama sarımsaklı yoğurt gerçekten daha çok yakışıyor. Yoğurdun üzerine de yapmış olduğumuz domates sosundan gezdiriyoruz. Sosumuzda da bir tane domatesi rendeledim. Biraz yağla çevirdikten sonra içerisine bir yemek kaşığı kadar salça ilave ettim ve biraz da su ilave edip sosumuzu bu şekilde hazırladım.
Yemeğimiz servise hazır. Ev yapımı kebabımız gerçekten çok lezzetli ve çok çok daha pratik oldu gördüğünüz gibi. Sizler de umarım evlerinizde yaparsınız ve bu lezzeti sevdiklerinizle birlikte paylaşırsınız. Sizler de bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.